Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Japon yavrularımı boylandırdım. Az da olsa boylandırdım, öyle söyleyeyim. Onları yavruluğa aldım ana tanktaki. Bazı sıkıntılar yaşadım arkadaşlar. Isıtıcı sorunları yaşadım. O yüzden onları da ısıtıcılarıyla birlikte ana tanka ekledim arkadaşlar. Burası şimdilik bir bitki akvaryumu olacak. Mos bitkisi, tilki kuyruğu bitkisi ve su marulu bitkisi. Burada onlar yaşayacak arkadaşlar. Hemen şöyle yürüyelim Japonlarımızın yanına. Burada Japonlar var arkadaşlar. Japon yavrular var. Şöyle çok minikler ama yani 5 yumurta ederler bence. Bakın şurada köşede var bir tane. Şurada üstlerde varlar. Yavruluk biraz büyük onlar için ama olsun. Şöyle videomuzun konusu olan Artemia geleceğim. Arkadaşlar artemia nasıl çıkarılır? Artemia öncelikle arkadaşlar Artemia'nın olması gerek. Şöyle biz de Artemia'mızı çıkaralım. Fiyatlarını, her şeyini burada açık açık söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle Rotfish'in Artemia'sı var bende. Bunu ben 18 gramını sanırım. Evet, 18 gramını 10 TL'ye almıştım. Yaklaşık bir ay önce sürekli kullanıyorum. Her hafta lepisteslerime, 2 günde bir de Japon yavrularıma veriyorum. Şöyle öncelikle süngerle artemia nasıl çıkarılır? Süngeri suyun içerisine koyuyorsunuz. Şöyle bir kabın içerisine. Yarısı su, yarısı süngerin üst tarafı. Zaten sünger suyu emiyor. Sünger suyu emdiği için artemiyaları yukarı koyuyorsunuz. Sebebi de kuru artemiyaları. Sebebi de yapışmaması için. Artemiyalar etrafa yapışınca çıkmıyor arkadaşlar. Denedim ben. Boş suyun içine koydum, çıkmadı ama süngerin üstüne koyunca çıkıyor. Tuz vesaire eklemenize gerek yok. Zaten bu kendinden tuzlu olan artemia. Sonra arkadaşlar bir gün bekliyorsunuz ve sonuç şurada. Göstereyim. Kameramız netlerse. Zar zor netlemiyor ama. Yani sonuç bu arkadaşlar. Ben bir kaşık ekledim. Baya %90, %95 çıkım oranı aldım. Burada da kabukları kalıyor. Size de kolay bir, nasıl söyleyeyim, kolay bir süzme işlemi yapmanız kalıyor. Ben Japon yavrularıma artemia vereceğim. Şurada göstereyim. Bu arada arkadaşlar kanalın ismini değiştirdim. Çünkü biraz saçma geldi kanalın ismi. Balık koyum aslında hobimiz olarak yapıyoruz ama bu bir üretim amaçlı benim işim. Üretim yaptığım için ismimizi değiştirdim. Logomuzu falan da değiştirdim. Instagram'ımızı takip edenler Instagram'dan haber vermiştim arkadaşlar. Instagram'ımızda Güven Balık Üretim yazınızca çıkar arkadaşlar. İsmimizi de Güven Balık Üretim yaptım. Bence uydu. Artık bir logo haline gelmemiz gerek arkadaşlar. Yani kolay değil. 200 litre. Şöyle 50 litre. Orada da akvaryumlarımız var. Kenarda bombeli falan. Uğraşıyoruz arkadaşlar.
Uğraşmadan kesinlikle olmuyor. Artemia çıkımını da anlattım sizlere zaten. Şurada artemia'mız. Şimdi arkadaşlar bu artemia'yı süzeyim. Geleyim ve Japon balıklarımıza verelim. Süzmeden önce artemia'ları daha net göstermek istedim. Kıpır kıpır. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur, besliyor ya çıkarıyorsunuzdur. Şöyle alttan da gösterebilirsem. Neyse ben bunu <laughs> en iyisi bir süzüp geleyim artık. Evet arkadaşlar, artemia'mızı süzdüm. Şöyle bir bez yardımıyla ipince. Onu şimdi balıklarımıza vereceğiz. Şöyle elime almam gerek artemia tarafını. Bence ben verip... Evet arkadaşlar, ben artemia'yı şu şekilde döktüm. Canlı artemia'mız Japon yavrularımızın bugünkü menüsü. Afiyet olsun diyelim. Şöyle dışarı çıkanlar var minik minik. Şu lepiseslerimiz de onlardan <laughs> nasipleniyor. Japonların arta kalanlarını yiyor. Buraya bir tane elma salyangozu yavrusu attım. O da dipte kalan artemiaları falan yiyecek ama bence mantıklı değil. Geri çıkarmam gerek. Çünkü dipte kalan artemia yerse Japonlar ne yiyecek yani arkadaşlar. Biraz mantıklı düşünmek gerek bu bir de. O yüzden çıkarmam gerek. Isıtıcımızı buraya taktım. 100 watt olanı. 100 watt burada çalışsın çünkü su bayağı soğuk. Buraya da 50 watt olanı taktım. Buranın da suyu bayağı sıcak. Bence güzel. Öyle artemialar yanlardan dökülüyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncenizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Düzenli video atmaya çalışacağım. Haftada bir veya haftada iki. Şöyle meleklerimizi de sizlere göstereyim. Evet. Balıkların durumları gayet güzel, gayet mutlular. Şurada yavrularımız var. Ana bunlara da verecektim artemia ama unuttum. Hemen şöyle göstereyim. Kalan artemiaları da şuraya koydum arkadaşlar. Dipten hala dökülüyor. Onları da veririm. Lepistes ilk yavrularına bakın. Köşede, kenarda canlı artemialar var. Bence Japonlar için yeterli. Şöyle. Bu arkadaşlar sarı benim anacım aslında. Şu sarı lepistesler nerede mesela? Şunlar hep lepistes arkadaşlar. Şu balıklar. Ben de bu ırkı çok seviyorum mesela. Ben de onun için o sarı lepistesi rica etmiştim bir abiden. O da bana vermişti ama biraz sıkıntılı. Burada bir adet yavrusu var. Minik yavruluğumuzda bakın. Aşağıda. Burada bayağı bir 10-15 tane var. Ben onları kendi anacım yapmaya çalışacağım. Bu normal tür lepistesler arkadaşlar. Göndermeyi düşünüyorum ki onlar daha hızlı büyüsün. Mesela şu arkadaki sarı lepistes yazın, zaten Google'dan da çıkıyor. Şunlar.
Işıktan da dolayı pek belli olmuyor ama anacımız rahatsız ya. Daha yeni doğurmuştu. Bakın nasıl dönüyor. <clears throat> İçime yiyor ya. Çok güzel balık. Bayağı bir artemia dökülüyor aslında. Bakın şuradan bayağı bir dökülüyor. Yesinler ya. Bayağı attık çünkü. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dediğim gibi düşüncelerinizi varsa yorumlara yazın. Kanalın ismini değiştirdim. Beğenmeyen olursa yazsın, yine değerlendiririm. Beğenen olursa da yazsın, belirsin. Değerlendiririm. Amazonumuz maşallah var. Aldığımda daha böyle parmak kadar bir şeydi. Bayağı büyüyor. Bununla ilgili de video gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.